Evet arkadaşlar, iyi akşamlar dilerim. Ee, yine bir e, X yüz yani BIST analiziyle karşınızdayım. Anlatacaklarım eğitim amaçlıdır ve yatırım tavsiyesi içermemektedir. Grafiğimiz X yüz BIST grafiği, e, çizgi grafik, yani kapanışları dikkate alan bir grafik arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum ve önemli bir konu. Lütfen dikkatli dinleyiniz. Şimdi e, alttan yukarıya doğru bir destek çizgisi belirlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yedi binin altında bir kapanışın olmaması gerekiyor. Yani sarı bir destek çizgisi olarak belirttim. Bu destek çizgisinin kırılıp altında bir kapanış yapması e, görüntüyü daha da bozacaktır arkadaşlar. O yüzden e, yarın ve yarından sonrası için, örneğin yarın için e, bu destek çizgimiz kaç görünüyor arkadaşlar? yüz yedi bin olarak görünüyor. Yarın BIST yüz yedi binin altında bir kapanış yapmamalı. Yaparsa eğer bu destek çizgimizin altına gelmiş olduğunun göstergesidir. Bu birinci husustu. Şimdi çubuk grafiğe geliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün seans içerisinde e, zaten belirtmiştim yüz sekiz bin beş yüzün altında dikkat edilmesi gerektiğini. Bu neden? Şöyle ki zaten e, dün videolarımızı izleyen arkadaşlar bunu zaten biliyor. Ne demiştik? yüz sekiz bin altı yüz, yüz sekiz bin beş yüzlerde bir ne görünüm vardı arkadaşlar? Obo görüntüsü vardı. Bu obo görüntümüz seanslık grafikte çok çok daha netti arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Nedir buradaki obo görüntümüz? Ne demiştik? Sol omuz, baş ve sağ omuzdan oluşan bir obo görüntüsü vardı. Bu obo yüz sekiz bin altı yüzde yüz sekiz bin beş yüzlerde maalesef kırılmış vaziyete geçti arkadaşlar. Bunu birkaç gün öncesi de zaten anlattım. Şuralardayken endeksin sağ omuz için yüz on iki binlere kadar bir hamle yapabilme ihtimalinin olduğunu, oradan tekrar bir sağ omuzla birlikte aşağı doğru gelebileceğini düşünmüştük. Hatta ve hatta demiştik ki bu bir çok güzel bir eğitim oldu aslında. Şimdi bakın arkadaşlar, bazı teknikçi arkadaşlar Sağ ve sol omuzun eşit olabileceğini söylerler her zaman. Nedir? Bakın, eğer ki e, sağ omuz eşit olsaydı arkadaşlar BIST yüz yüz on iki bin altı yüzlere kadar gitmesi gerekiyordu. Evet, şurada gördüğünüz gibi eşit olabilmesi için. Ama maalesef dedim ki her zaman olmasa da bu bir kuralda değildir. Fakat genelde karşılaşılan bir durumdur. Sol omuz sağ omuzdan biraz daha yüksekte olur diye belirtmiştim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi sol omuz sağ omuzdan yüksek kaldı. Yani eşit bir e, obo oluşmadı. Buna da obo diyoruz arkadaşlar. Evet. Gelelim daha neler söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar benim dikkat, dikkat etmiş olduğum, daha önce de anlattım bunu. Bir destek çizgimizin olduğunu söylemiştik. Evet. doksan sekiz bin üç yüz. İlk destek, düzeltiyorum, ikinci destek noktası. Bir de arkadaşlar şurada destek noktamız var. Bakın. Evet. Şimdi <clears throat> burada burada yüz bir bin dört yüzler birinci destek noktası, doksan sekiz bin üç yüzler ikinci destek noktası olarak görülmekte arkadaşlar. Bir de O B O'nun hedef fiyatına bakalım. Şurada gördüğünüz gibi O B O kırılmış durumda şurada. Kırıldıktan sonra hemen hemen arkadaşlar ilk noktaya yakın bir yere gelme gelmekte zaten O B O'nun da hedef fiyatı. Tabi O B O'nun hedef fiyatı illa bu kadar diye de burada duracak diye bir kaide yok arkadaşlar. Ee, buralarda da bir formasyon oluşabilir. O dönem geldiğinde orada detaylı olarak bakmakta fayda var. Ama şu anda O B O'nun hedef fiyatları yüz bir bin dört yüzler, yüz bir bin üç yüz, dört yüz, beş yüz, çünkü günlük olarak değişecektir bu. Oralar görülmektedir. Zaten endekste, endekste harmonik formasyon olduğunu sizlerle paylaşmıştık. Nedir? Üst tepeden alt dip noktaya bir fibo attık. altmış bir nokta sekizi kadar bir yükseliş gösterdi. Bundan sonra dip noktadan üst tepe noktasına bir fibo atılır demiştik arkadaşlar. Bunun ise bunun ise yüz yirmi yedisi ilk hedef olarak kabul edilir demiştik. Daha sonrası ise yüz altmış bir Fibo değeri hedef olarak kabul edilir demiştik. Evet. Burada dikkat edeceğim hususlar dediğim gibi O B O'nun hedef fiyatı, hedef fiyatı gerçekleştikten sonra oluşabilecek formasyonlar, birinci ya da ikinci destek noktasında duracak mı ya da durmayacak mı? Onu takip edeceğim. Eğer ki durmazsa da arkadaşlar harmonik formasyonun birinci ve ikinci hedef fiyatlarına göre pozisyonumu ayarlamaya çalışacağım. Evet, benim anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.